Dolmuş taşmış. Feke değişime dolmuş taşmış. Toroslar bugün bir başka güzel. Toros'a eşlik edelim.
İl Başkanımız, değerli misafirler hoş geldiniz. Bizler ayırmadan, ayrışmadan birleşerek ilerliyoruz. Hep beraber çalışarak Cömert Özen Başkanımla birlikte Yeniden Refah Partisi'ni sandıkta rekor çıkarıyoruz inşallah. Bizlerin kuvvetli gönül ilişkilerinden geliyor. Kalplerimiz hep bir olsun, sağlıcakla kalın diyor. Hayırlı cumalar diliyor. Açılışımız hayırlı uğurlu olsun.
Ümidim, yiğidim, her şeyim. Sen Fekelisin belli, hemşerim. Gel alnından öpeyim. Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkan adaylarım, kıymetli dava arkadaşlarım, sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Biz de Fırat ve Dicle Nehri gibi güçlerimizi birleştirip nasıl Fırat'la Dicle birleşti, nasıl Mezopotamya'ya hayat veriyorsa, oraya refah veriyorsa, oraya umut veriyorsa biz de güçlerimizi birleştirip Feke'ye umut olmaya geliyoruz. Feke'ye refah vermeye geliyoruz. Biz Feke'nin her şeyini biliyoruz. Sorunlarını da biliyoruz, çözümlerini de biliyoruz. Biz buraya gelirken projelerimizle geliyoruz. Feke'nin imar sorununu da biliyoruz. Feke'de insanların oturacak yer bulamadığı için buradan her gün Kozan'a gidiş geliş yaptığını da biliyoruz. Feke'de insanların eğitim yüzünden Kozan'a gidiş geliş yaptığını da biliyoruz. Biz çözüm odaklı geleceğiz. Feke'nin 48 mahallesinde 21. Yüzyılda hala su sorunu var. Hala yol sorunu var. Bunlara çözüm bulamayan insanlar var. Biz Allah'ın izniyle ve Cömert Başkan'la birlikte tüm ekibimizle çözüm üreteceğiz, sorun üretmeyeceğiz.
Feke'nin ekonomik sorunları var. Tarımda sorunlarımız var, hayvancılıkta sorunlarımız var. Bunlara çözüm olmak için geleceğiz. Bunların tümünü çözmek Allah'ın izniyle inşallah bizlere nasip olacak. Ben şimdi sizlerden bir söz istiyorum. Bu Feke Belediyesi'nin yönetimini Cömert Başkan ve biz olarak ekiplere verecek misiniz? Biraz zayıf geldi, verecek misiniz? Ben de size söz veriyorum. Allah'ın izniyle biz de size çözüm olacağız. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Evet, evet. Şimdi ilahi kelam geliyor. Yere dipsiz gökten selam geliyor. Ne para, ne pul, ne makam, ne mevki. Savulun, katmeri adil düzen geliyor. Büyük alkışlarla Cömert Özen geliyor.
Size sözüm olsun ki bu zaferi, bu kutlu yolu 31 Mart akşamı hep beraber zafere ulaştıracağız. Zafer inananların olacak. Zafer bizlerin olacak. Zafer Feke'nin olacak. Feke'de yeniden bir yol açacağız. Feke'de yeniden bir yol açacağız. Bu da beraber olacak. Birlikte başaracağız Allah izin verirse. Hepinizi sevgilerimle, saygılarımla, hürmetlerimle selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hiç kimseye, hiç kimsenin, hiçbir gücün, hiçbir şahsın iradesiyle bu yola çıkmadık. Hiç kimseye de eyvallah etmedik. Baskılar yaptılar. Gittiğimiz evlere çöktüler. Selam verdiler. Gitmeyin dediler. Biz sadece hiç kimse oyu istemedik. Ama gittiğimiz her eve baskı yapıyorlar. Ama bundan sonraki süreçte daha özverili, daha samimi, daha dürüst bir şekilde gideceğiz. Selamımızı götüreceğiz. Ve biz gerekeni dostlarımıza güvenerek yolumuzu çizeceğiz Allah izin verirse. Değerli İl Başkanım Selahattin Baysal'ın nezdinde hepinize söz veriyorum. 31 Mart akşamı durmadan, usanmadan çalışacağız ve başaracağız. Sayın Başkanım, buyurun.
Ediyorum. Bu sözü aldım. Ben de size Genel Başkanımın Doktor Fatih Erbakan'ın selamını getirdim. Öncelikle buraya geldiğiniz için bu soğukta hepinize teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Feke bizimdir. Feke Cömert Özen'indir. Allah'ın izniyle biz buna inanıyoruz ve kazanacağını da biliyoruz. Az önce bahsettiği tehditler durmuyor, durmayacak.
Seçimden önce kazandığımız Pozantı Belediye Başkanımız da yine aynı şekilde tehdit ettiler, edecekler. Ama biz biliyoruz ki Fekeli'nin yaşaması için Fekeli'yi yaşat ki Feke yaşasın diyoruz. Feke'de yaşamın zor olduğunu biliyoruz. Ben de bu dağlarda, bu Feke'nin dağlarında çocukluğum geçti, büyüdüm. Allah'ın izniyle Feke'yi en iyi şekilde yönetecek sizlerden biri, içinizden biri Cömert Özen Başkanı'na güveniyorum ve Adana'da birinci parti olacağımızı da görüyorum. Pozantı'da seçime girmeden önce kazandığımız belediyeyi seçimlerden sonra en fazla belediyeyi kazanarak Adana tarihine damgamızı vuracağız. Bir Adanalı olan genel başkanımıza Adana'nın anahtarını teslim edeceğiz Allah'ın izniyle. Ben de genel başkanımıza, Cömert Başkanımdan ve Fekeli hemşerilerimden seçimi kazanacağımızın sözünü aldığını kendilerine ileteceğim ve bu soğukta bizleri dinlediğiniz, bu coşkulu katılımı sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Seçim büromuzun tüm Feke'ye, tüm Adana'ya hayırlı olmasını diliyorum. Beni dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. وعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Büyük Allah'ın
Bismillah diyerek açıyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve.
Ya Allah, Bismillah.
Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.